Bu gelen bizim bayram.
Ya akıl diyorum ya, adama söylüyor ya, akıl diyor.
Oku sen oku. Oku.
Adam akıl diyor.
Hadi oku başla, tamam mı? Hadi başla, çekiyorum bak. Bu gelen bizim bayram. Söyle.
Bizim bayramımız.
Yükseldi bak ünümüz.
Gösterdik günümüz.
23 Nisan bizim
23 Nisan bizim
en şerefli günümüz.
En şerefli günümüz.
Al bayrağı açalım.
Al bayrağı açalım.
Gel gidelim törene.
Adaletiye gidelim.
Bin teşekkür bizlere.
Kimi teşekkür bizlere.
Bu günleri verene. Bizim için harcanan.
Bizim harcanan.
Boşa gitmez bu emek.
Bu emek boşa gitmez emek.
He, çünkü her Türk çocuğu.
Ne?
<laughs> Çünkü her Türk çocuğu.
Ah, ah, Türk çocuğu.
He, 23 Nisan demek.
23 Nisan bize.
Çak. Bir de buradan çak. Aferin, tamam.